Muhterem Müslümanlar, duayı unutmayalım. Dua zaman zaman da konuşuyoruz. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de yani birçok dua ile ilgili ayet vardır. Ama şu ayeti kerime çok büyük bir müjde, bir mükafattır, bir lütuftur, bir rahmettir. Euzubillah ve kâle rabbukum ud'uni estecib leküm. Yani Rabbiniz buyurdu ki ud'uni, bana dua edin, estecib leküm. Sizin için kabul edeyim. Estecib leküm. Bu bir imandır. Onun için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ud'ullaha ve entum muqinune bil icabe. Allah'a dua ediniz. Mutlaka da kabul edileceğine inanarak dua ediniz. Bir defa imkansız bir şeyi istemek doğru olmaz. Beni tekrar geriye döndür vesaire et, işte şöyle olur böyle. O imkansız olan şeyler zaten istenmez. Allah Celle Celaluhu'dan istediğimiz şeyleri hayırda kullanmak üzere istemeliyiz. Allah bizi bu noktadaki cehaletten muhafaza eylesin.